Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Monoposto oyunundaki bütün DLC vereceğim. DLC paketimin içerisinde oyuna ekleyebileceğiniz her şey mevcuttur. Videoda nasıl kurulduğunu gösteriyorum. Sonuna kadar izleyin dilerseniz. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu kısımdan sürücü adı ve takım adını değiştirebilirsiniz. Load kısmına basarak F1 aracınızın dış görünüşünü değiştirirsiniz. Tabii ki önünüze seçenek çıkarsa dosya yöneticisini seçin ve buradan download kısmına basın ve benim size vermiş olduğum dosyaya basın. İstediğiniz F1 takımı bulunmakta, hepsinin aracı ve sürücü görünüşü mevcuttur. Bu kısımda ise Continue A basın, sürücüler çıkacak. Bu sefer Drivers kısmına basın ve doğru sürücünün dış görünüşünü seçin.
Gençler, şimdi indirdiğiniz dosyada şöyle bir şey gelecek size. Buna bir kere basacaksınız. Burayı çıkart diyebilirsiniz. Şimdi ben burada iptale basacağım. Çünkü zaten bu bende var. Bunu çıkartınca öyle yapacaksınız.